Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, o da Kadir. Bugün GM'lere meydan okumaktan sıkıldığımız için GymLideri olacağız. Söz Kadir'de.
Evet, Pokemon THIS GYM of Mine'ın birinci bölümüne karşınızdayız. Çok değişik bir konsept. Çoğu Pokemon kanalı tek ekrandan single player'e gidiyor. Belki öyle de olur ama şu anlık keyif aldığımız ve zevk aldığımız şekilde böyle. Hani en azından bu şekilde gitsin. Amacımız da şu, Pokemon kanalı olmak değil. Pokemon'un hani çekilmeyen serilerini Türkiye'de daha doğrusu bu kanalda taşımak. Hani bilgili bir şekilde anlatmaya çalışmak. Hani çok da bilgimiz yok. Hani Pokemon'ları her gördüğümüzde bilgi vermemiz biraz zor ama elimizden geldiğince veririz. İlgi geldikçe aynen.
Kendi adına konuş. Kendi adına konuş. Benim az çok bilgim var.
Tamam o zaman yani işte her Pokemon'u gördüğümüzde bilgi ver o zaman. Bir ayarı ver.
Her Pokemon gördüğümüzde derken bütün Pokemon'ları teker teker tanıtayım mı?
Tanıt da iyi yani. Böyle en azından bilmeyenlere bir anlatalım Pokemon'ları.
Kanka o iş öyle olmuyor. Türlerini vesaire anlatırım. Pokédex girişlerine kadar okurum. Ama bilmeyenler de olsa bunu bütün şey için söylüyorum. Yeni başlayacaklar olanlarsa da Pokemon'u bilmiyorlarsa bunu bir tık daha izleyerek yavaş yavaş öğrenmeleri lazım. Yani her şeyi ezberlemeye çalışırsanız öğrenemezsiniz. Öğrenmek isteyen varsa diye söylüyorum.
Yok ya, ezberleme değil. Sen bilgisini ver. Gerisini bırak ya.
Az çok bir bilgi veririm. Mesela karşımdaki Pokemon ateş ve atıyorum toprak.
Yani mesela 8. nesil Pokemon'u yani atıyorum.
Evet, böyle basit bilgileri veririm aklıma geldikçe. Ama her Pokemon'un zırt pırt bilgisini veremem. 1000'den fazla Pokemon var. Video dayanmaz.
Yani. O şekilde.
O yüzden bir tık yavaş yavaş izlerseniz öğrenirsiniz. Fazla zorlatmayın beni işte. <laughs>
Aynen. Zaten programımızda biraz biraz oluşuyor. Ben zaten toplu kısmı da atmış olmam lazım. Yani iki tane mesela Lake videosu gelecek hafta. Bir tane araya Pokemon. Ötekinde gizemli bir seri. Onu da atınca göreceksiniz. Sonra tekrardan iki Lake bir Pokemon. O şekilde gidecek. Lake bitince de başka bir ana seri olur. Ama Pokemon iki tane atmayacağım. Her zaman Pokemon'u bir tane atacağım ve bir hafta aralıklarla atacağım. Galiba öyle oluyor. O şekilde gideceğiz. İzlenmeye göre bakarız. Araya da podcast atabilirim. Bakacağız duruma göre.
Tabii ki benim kanalımdan bağımsız bir şekilde biz Kadir'le serilerimiz olacak mesela benim kanalımda. Daha kanal yapım aşamasında öyle çok bir şey beklemeyin şu an. Bilgisayar yenileyeceğim. Bilgisayar yeniledikten sonra açılacak.
Evet. Ama
Kadir'le de bizim bazı serilerimiz olacak ama o Kadir'in kanalından bağımsız olacak. Benim kanalımda olacak. O seriler bu programa uygun gitmiyor.
evet yani biraz daha öteki Pokemon'ları Batuhan kanalına atacağız. Hani Pokemon ağırlıklı izlemek istiyorsanız biraz da Batuhan kanalına bakacağız. Benimkinde biraz daha böyle farklı konseptler olacak.
Şimdi açıklama bekliyor olabilirsiniz bu oyunla ilgili. Ufak bir açıklama yapacağım eğer kanal sahibinin izni olursa.
Tamam, yap abi.
Bu oyunda biz bir GM lideriyiz. Şu an önümüzde gördüğümüz kristaller arasında kendi türümüzü seçeceğiz. Hangi tip GM lideri olacağımızı, ateş, su, toprak vesaire. Onun dışında size nasıl açıklayayım? GM liderlerinin bazı görevleri var. Önce görevleri açıklayacağım. Ondan sonra bu oyundaki bazı kuralları açıklayacağım size.
Abi.
GM liderinin görevleri olarak GM lideri herhangi bir meydan okuyanı geri çeviremez. Kaybettiğinde rozet vermek zorundadır. Kasabanın inşasında şey olarak görev almak zorundadır. Aktif olarak. Onun dışında kasabaya gelecek herhangi bir kulttur, artık kötü takım mı dersiniz, kurt mu dersiniz fark etmez o. Kasabanın alacağı herhangi bir saldırıya karşı kasabayı da savunmak zorundadır ufak bir derecede. Kasabanın sorunlarıyla ilgilenmek zorundadır diye geçebiliriz. Onun dışında bazı kurallar var tabii ki her oyunda olduğu gibi. Bu oyunda da kurallarımız şunlar. Genel olarak tek tip Pokemon kullanabiliriz. Mesela ateş tip bir GM'sek sadece ateş tip kullanabiliriz. İki farklı istisna var. Biz GM olarak hangi tür olduğunu seçtiğimizde bize bir TM verecek. O TM'i öğretebildiğimiz iki tane Pokemon'da tipten bağımsız olarak kullanabiliriz. Sadece iki taneyle sınırlı. Onun dışında eğer bir meydan okuyucuya karşı ard arda kaybedersek, bir meydan okuyucuya değil pardon, ard arda çok fazla meydan okuma maçlarını kaybedersek GM'de bizim GM olarak, GM lideri olarak yeterliliğimizden şüphe duyulduğu için bizi GM'den atacaklar. Bu oyunda baştan başlamak oluyor ama biz baştan başlamayı kaldıramayacağımız için ve videoda kötü olacağı için biz en son save'den devam etmeyi düşünüyoruz. Onun dışında anlatmam gereken bir şey var mı Kadir? Bu kadardı galiba.
Ya olursa daha da şey yaparız. Bu. Kurt çıktıydı ya.
Evet. Bu arada GM lider olarak biz GM lider olduğumuz için burada rozetler yok. Bir tık daha roguelike tarzı gidecek bu oyun. Roguelike tarzı gidecek desem de hikayeye göre ilerleyecek.
Yani.
Roguelike'ı bilmeyen varsa internette aratabilir ya da ben ufak bir şey diyebilirim. Az çok random bir şekilde tekrar eden demektir.
Sen de sen de.
Benzer şeyleri yaptığınız zaman random bir şekilde devam eden. Mesela bir labirent çözüyorsunuz. Her seferinde o labirent random bir şekilde oluşuyor. Ama her seferinde labirent çözüyorsunuz sonuç olarak. Belli kısımlar, savaş kısımları genel olarak roguelike tarzı gidecektir.
Burada rozetler olmadığı için bizim GM lideri rankımızı yükselteceğiz. Şimdi GM lider rankı nedir diye soracaksınız. Bizim itibarımıza göre kasabadakilerin yardım edebiliriz. Bağışta bulunabiliriz. Binalar yaptırabiliriz. Ya da kötü adamları yenebiliriz. Eğitmenleri yenebiliriz. Bu şekilde bizim itibarımız artacak. Reputation. Reputation yeterince artınca biz GM lideri rankımız artacak. Bu rank nedir? Mesela ilk karşılaştığınız GM, ilk rozeti aldığınız GM vardır. Onun seviyesi 20 civarındadır bütün Pokemon'ların, atıyorum şu an. Bu ilk GM rankında biz şu an ilk şeyin GM'indeyiz. İlk GM'iz biz şu an. Biz şu an zayıf bir GM'iz. Biz rank atlayınca ikinci GM olduğumuzda ikinci katta olacağız. En yüksek 8. galiba, yanlış hatırlamıyorsam. 8. rank en yüksek GM rank olacak. O zamana kadar da herhangi bir şey GM Pokemon sınırı vesaire olmayacak. GM'in ilk rankında 3 Pokemon kullanabiliriz. GM 2 ve üzerinde 6 Pokemon'la devam etmek zorundayız. Ve İngilizcem o kadar iyi olmasa da Kadir'den iyi olduğu için buradaki çevirileri ben yapacağım. Oyunumuza dönebiliriz. Söz Kadir'de.
Şimdi şöyle yapalım. Bunu ben bölüm 0 olarak atayım. Şimdi bir düşündüm. Hem de fikir hani seri hakkında yaptık ya. Bölüm 1'de üstüne atarız. Yani bir günde 2 tane video atalım madem. Ya çünkü bölüm 1 ile beraber bağlanınca bir sıkıntı oluyor. Siz bu videoyu izledikten sonra bölüm 1'i de izlersiniz. O yüzden şimdi seri hakkında tamamen bir şey yapalım. Bu seride Nuzlocke ya da Randomizer gibi şeyler yapmayacağız. Ben onlardan nefret ediyorum. Hani çoğunlukla yorumlara falan yazarsınız belki Randomizer yap, Nuzlocke yap. Bunlarla ilgimiz yok. Biz kafamıza göre takılacağız. Hani istediğimiz Pokemon'ları yakalayacağız. Yani ne bileyim istediğimiz gibi yapacağız. Hani biraz öyle görevlere falan pek şey yapmayacağız. Hemen Gym'i açmayabiliriz. Hani biraz böyle şeyleri keşfedebiliriz. Hani biraz daha öyle salaş bir tarzımız var bizim. Bu şekilde. Başka vermemiz gereken bir şey var mı?
Galiba şu ana kadar her şeyi açıkladım, değil mi Kadir?
Yani zaten facecam de koymayacağız bu seriye.
Hikayeyi
Ötekiler de olacak.
şey yapabilirim Kadir istersen. Bölüm 0 olacağı için bu çok da kısa olmasın diye şey de açıklayabilirim. Bizim neden GM lideri olarak geldiğimizi.
Tamam, olur.
Bu oyunda biz neden GM lideri olarak geliyoruz? Bizim GM lideri olmak için gittiğimiz kasabada önceki GM lideri kaçmış.
Evet. Evet.
Kasabayı terk edip gitmiş. O yüzden bizim reputation arttırmak istememizin bir sebebi de kasabadaki herkes GM liderini sevmiyor. Hatta başkan dışında hiç kimse sevmiyor tarzı diyebiliriz.
Bizim gidip kasabalara yardım etmemiz lazım, kasabalara. Yerlilerle konuşmamız lazım. Reputation'ımızı yükseltmemiz, itibarımızı yükseltmemiz lazım. Kasaba şu an saldırı altında. Bir motor çetesi gibi bir şey. Şu an kasabanın vergilerine çökmeye çalışıyor diyebilirim. Bir tık mafya gibiler. Kasabadaki bütün revive'lara, raritenlere vesaire çökmeye çalışıyorlar. Biz de Gym lideri olarak aynı zamanda onlara da engel olmak zorundayız. Bizim kasabaya geliş sebebimiz bu. Tabii ki ileride hikaye ilerledikçe bazı şeyler açığa kavuşacak. Gym lideri neden terk etti vesaire bazı şeyleri öğreneceğiz. Ama spoiler olmasını istemediğim için kısa kesiyorum.
Tamam. Profesörün bölümlerine görelim mi yoksa burada bu kadar yeter mi?
He, yani istersen bir başlangıç Pokemon, başlangıç türünü falan seçebiliriz. Onun dışında bir şey yok.
Başlangıç birinci bölümde başlayarak seçelim. Yani birinci bölümde seçmiş olalım. Burada istersen şu Aok'un gereksiz şeylerini de geçelim.
Burada bir Aok'un gereksiz şeylerini dediği gibi geçelim. Profesör Oak bize bir şeyler anlatacak da ben size bunları daha güzel bir şekilde anlattım. O yüzden buraları çevirmeyip direkt geçeceğim. Burada GM Registration programına başvurduğumuz için bizim yeteneklerimize göre seçmişler bizi. Biz bayağı yetenekli bir eğitmeniz var bende. Zaten şimdi göreceksiniz. Karakterde red yani. Yetenekli olduğumuz belli. O yüzden direkt başlayacağız şimdi. Ama dediğim gibi fazla bir şey yok. Bu arada ben kanalımın ismini kullanacağım. Oyun adı olarak. Arada bir de kendime öyle diyebilirim.
Evet.
Kadir'in kanal ismi direkt Kadir ne mutlu olduğu için Kadir'den fazla bir şey beklemiyor. <laughs>
<laughs>
Kadir Has olabilir bu arada Kadir'in kanalının ismi de o ileride bir şey. Değişecek mi belli değil. Büyük ihtimal değişmez bu arada.
Bir şirketim olsaydı ne mutlu Medya Production falan yapardım bak mesela. Ama
Ne mutlu medya prodüksiyon. <laughs>
çok güzel ha, yani aklıma geldi şeydi de.
Ne mutlu CEO'yum diyelim.
İsimlerimizi giriyoruz. Bu arada burada her zaman mesela nickname falan koyuyorlar.
Hemen.
Biz kendi ismimizi koyuyoruz ama Batuhan abi de nickname koyacak. Evet.
YouTuber Felek'ini de yapabilirdim ama yapmayacağım.
Onu demeseydin şimdi çalarlar o ismi.
Yiyorsa çalsınlar. Doğru banalarında çıktı bir şey oldu.
<laughs> Evet.
Benim yıllardır kullandığım isim o. Premium var o isme kayıtlı.
Neyse buraları keselim abi.
Portakal var.
Tamam. Ben burada tamam.
O kısmı biple Kadir. O şey dediğim kısmı biple, böyle bilemesinler de. İçlerinde kalsın. <laughs>
Habibleri de keseriz, tamam. Burada bitiriyoruz. Eğer sorunuz olursa bu bölümün altına yazın. Benim bölümün altına yazmayınız. Yani elimizden geldiğince işi hani neden bu seriyi çektiğimizi ya da neden hani bu öyle bir şey yaptığımızı hep anlattım zaten. Başta Profesör Oak'la ilgili bir şeyler geçti. Zaten en sevmediğim profesör kendisi. 0. bölümde onu belirtmemişim. Ama öyle. Neyse bunu belirtmem lazımdı. Şimdi türü seçeceğiz. Çünkü biz Gym lideri olacağız. Hani bizim 0. bölüm belki izlemeyenler vardır. Kısaca Gym lideri olmaya çalışacağız. Hatta en iyi Gym lideri olmaya çalışacağız. Hikaye de yavaş yavaş gelecek zaten Batuhan'ın çevirileriyle beraber. Ben suyu seçiyorum. Batuhan da ateş seçecek. Enter'e basıyorum ben.
Sebebi benim en sevdiğim kötü takım Team Magma'ydı. Kadir'inki de Aqua'ydı. Daha bu kısmı siz şeyde öğreneceksiniz daha çok. Biz büyük ihtimal onun muhabbetini Pokemon İsyan'da yapacağız. Benim kanalda geçecek bir seri o. Büyük ihtimal orada öğreneceksiniz siz o muhabbeti.
Ama kısaca şunu diyebiliriz. En sevdiğimiz, daha doğrusu benim en sevdiğim, yani nesil en sevdiğim Pokemon oyunlarından 3. nesil zaten. Hani Pokemon Ruby ya da Omega Ruby gerçekten çok iyi. İsyandan sonra, Pokemon İsyan'dan sonra. Ha diyebilirsiniz ki bunları neden çekmediniz? Pokemon Omega Ruby çok Türk çekti yani. O yüzden hani Türklerin çektiğini çekmeyeceğimizi söylemiştim. İsyan'ın çekilmedi ama onu da Batuhan kanalına hediye edeceğiz. Burada yine sözünü vereyim. Çünkü bir deneme yaptık. Orada o şey olmadı da yani sözünü verelim. Hani çünkü çok kral bir oyun. Hani öyle bir oyunun da Pokemon kanalına oynanmasını gerekiyor. Çünkü burada hani Pokemon çok da hani bir haftada bir izleyeceksiniz ama böyle sürekli izlemeniz gerekiyor. Hani haftada iki kere atarım bilmiyorum Batuhan artık Pokemon İsyan'ı. Hani böyle sürükleyici bir hikayesi olduğu için hani tekrar tekrar diyeceksinizdir eminim. Hani bunun öyle şeyi sürükleyicisi pek yok. Ha yine olacaktır ama o şekilde gidecek.
Kadir yeter ki izlesinler. Gerekirse her gün de atarım anasını satayım.
<laughs> Şimdi beni çağırıyor. Geleceksin buraya gel. <laughs> Gecenin 4'ü falan. <laughs> Hava matadanıyor.
Kadir'in eline kelepçeyi bağlayıp böyle oturtacağım masanın başına. Çek lan ne? Çekeceksin. Neyse dediğim gibi o konular bir tık daha Pokemon İsyan'da olacak. Bu arada Kadir'in sözlerini de şey diyeyim. Türkler çektiği için değil yani. Böyle Türklerin çekmesiyle bir sıkıntımız yok. O tarz değil.
Nasıl?
Ülkemizde rağbet görmeyen oyunları çekiyoruz. Bir tık daha öyle diyelim Pokemon oyunları.
Böyle de denilebilir yani.
Çünkü
Kibar kabar tabir. Aynen.
Kadir'in dediğine sıkıntı çıkaracak çok insan olduğunu biliyorum yorumlarda. Önceden açıklama yapıyorum. Adamı zora sokmayın.
Olabilir.
Şimdi başlayalım isterseniz.
Tamam. Burada kaç tane tip olduğunu söyleyelim mi?
Evet.
Kaç çeşit var?
18 diye hatırlıyorum ben. Peri var değil mi burada? Peri de varsa 18 olabilir.
Bilmiyorum vallahi.
Şimdi partner Pokemon'umuz 3 tane. Hangisini seçeceğimize göre.
Bunları tanıtalım mı bence?
Oo.
Hepsini tek tek tanıtalım.
Kadir, benim Pokemon'lar çok güzel geldi. Baksana. Growlithe, Vulpix, Magby.
Evet.
Bilmeyenler için Arcanine eskiden efsane olması için efsanevi Pokemon tasarlanmıştı. Ama ondan sonra efsane Pokemon yapmadılar. Bunun şakası çok dönüyor şeyde, Pokemon Community'de.
Evet.
O yüzden böyle bir görünüyor tuhaf oldu. Ama ben büyük ihtimal Vulpix seçeceğim. Ninetales'i çok severim ben.
Vulpix neden abi ya? Neyse tamam.
Onun dışında Magby benim pek hoşlandığım Pokemon değil.
Bunların hangi seriden geliyor peki?
Growlithe ilk jenerasyon. Vulpix 2 idi galiba. Growlithe'la Vulpix ya birinci jenerasyon ya da Growlithe kesin birinci jenerasyon ama Vulpix ikinci jenerasyon olma ihtimali var. Ben bir diye biliyorum ama Magby de galiba birinci jenerasyon. Magmortar birinci jenerasyonda. Magby'den emin değilim. Çünkü şimdi diyeceksiniz nasıl bu birinci jenerasyonda o ikiden diye. Çünkü öyle ilerlemiyor her şey. Siz bir jenerasyonda bir Pokemon yapıyorlar. Atıyorum mesela dediğim gibi Vulpix'i birinci jenerasyonda yapıyorlar ama evrimini dördüncü jenerasyonda getirebiliyorlar.
Örnek Zubat, değil mi?
O yüzden hiçbir şeyden kesin olarak emin olamıyorum.
Örnek Zubat mesela.
Evet. Ama mesela diyorum bu Weasel direkt 4.
Ha.
Watson'la birlikte 4. Horsea yine 1'di galiba. Evet, Horsea büyük ihtimal birinci jenerasyon.
Hı hı.
Chinchou'yu tam hatırlamıyorum. 2 olması lazım. 2 ya da 3.
Evet. Su ateşi seçmemizin nedeni de hani şimdi diyorsunuz neden basit olarak su ateşi seçiyorsunuz?
O yüzden
Biz bu konularda uzmanız. Hani bu tiplerde uzmanız. Ben dediğim gibi su tipini çok seviyorum. Batuhan da ateş tipini sevdiği için seçeceğiz. Hani oyunun sunduğu...
ben normal olarak hayalet tipini vesaire de seviyorum şimdi.
Evet.
Yalan yok. Hayalet tipini, çelik tipini, o tipleri de seviyorum.
Evet, evet.
Ama şu anda benim ateş tipi Pokemon'lara erken oyunda ana takımımı kurmak için ulaşmam bir tık daha kolay olur gibi geldi. O yüzden seçiyorum. Yoksa Pokemon'lar arasında öyle çok bir ayrımım yok benim.
Seyir zevki için. Yani eğer kanal çok büyürse belki yayınları tekrar bu oyuna başlayabiliriz. Ne bileyim, ben de hayal tipini almak istiyorum ya da başka bir tipi de alabiliriz. 18 tane tip var yani. Hani tekrar başlanırsa beni sıkmaz. Çünkü farklı farklı çeşitleri deniyoruz. Ha belki bunu tekrar çektiğimizde Batuhan kalan da atabiliriz. Mesela atıyorum ben suyu almam, zehiri alırım, Batuhan hayaleti alır. Onu şekilde Batuhan kalan da atabiliriz. Hani bakarız. Ama işte ilginin gelmesi lazım duruma göre. Yani şu an gözümde tekrar başlayacağım bir oyun değil. Yani şu anda ilerleyişine bakacağız. Hani Pokemon İsyan ilk başta pek sevmemiştim. Daha sonra sevdim ben. Belki bunda da öyle olur.
Mesela size erkenden söyleyeyim. Mesela hayalet seçecek olsaydım seçeceğim 3 Pokemon belli.
Hı.
Aegislash, Gengar ve Sableye. Sableye'yi niye seçiyorum? Karanlık tip önemli çünkü.
Tamam.
Onun dışında çelik tipi olsaydı gene Aegislash seçerdim. Aegislash'i seviyorum. Onun dışında Aggron ve Lucario. Böyle hepsinde az çok bir fikrim var. En çok fikrim olduğu da Ateşle Toprak. Çünkü daha önceden buna benzer bir şey yapmıştık seninle kendi aramızda.
Evet.
O zaman da bu türleri seçmiştik. O yüzden yakınız. Ama Kadir harbiden Growlithe'ı mı seçsem Vulpix'i mi?
Hani Growlithe'ı seç.
Ben Vulpix seçeceğim ya. Growlithe'da da şeyim var da. Şimdi Hisuian olsaydı Growlithe seçerdim. Ama ben Vulpix seçeceğim.
Sen bilirsin.
Ninetales'i seviyorum ben. Hoşuma gidiyor Pokemon olarak.
Sen bilirsin.
Evet, Vulpix seçiyorum.
Bu arada oyun online değil. Sadece bundan mı tanıtıma koysak ya? Burada biraz boş yaptık gibi oldu da. Ben de Chinchu'yu seçiyorum.
Olabilir.
Yani bilmiyorum, bakalım. Eğer çok uzun gelirse videonun süresine göre hani bu da şu an 0. bölüm içine katmış olabiliriz ya. Çünkü hani yine biraz bilgi falan verdik. Yine oyuna başlamadık. Hani ya hata değil de bu. Size bilgi vermemiz